Sizlerle birlikte İmran'la birlikte bir brainrot çal oynuyoruz ama fake oynuyoruz. Orijinalini niye oynamıyorum? Çünkü ben yemin ettim oyunu yani oynamamaya. Zaten bu daha da güzel bakın ama fake yani. Evet, İmran'a üstümü açıyorum. Bu arada İmran, hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar diyecek. Aa, bak gitti ya.
Ne bir şey olmaz ya.
Oğlum.
Ben de lavakka kaynıyor.
Oğlum bütün kızlar benim mekana geldi. Oğlum beni korona olur benim.
O kız da ses <laughs> Neyse. Neredesin neredesin? Oğlum bir tane kız benim yanıma geliyordu.
Sıraları
Ne? La o benim olsun mu ya? Nasıl
Oğlum gidiyor ya, gidiyor.
Oğlum ne Alan!
Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Alamadım ya.
Ya bu niye alınmıyor ya bunlar?
Oğlum, Çekil lan buradan.
Ya biz rabbit attırmalıyız ha. Rabbit için ne lazım bana? Bakayım. Trippy Trap'ı şey tuntusar.
Alırım ben tonton salata. Lan çekil lan.
Oğlum yürüyün dünya. Şimdi bize Tontusar'la Trippy Trap lazım. Bu arada oyunu yeni başlamış. Neyse.
Kanka ben senin eşyalarını alayım, Graf Medix falan alıyorum, tamam mı?
Niye alıyorsun lan?
Oğlum rebirth atacaksın.
He, rabbit attıracağım ya. Hala attırmayacağım da ona göre diyorum.
Abi zaten sende lavakkalar kalacak. Bir şey olmaz.
Ya neyse. Şimdi
Çalınsa-
Çaldırtma ha.
Oğlum adam vurdu ya.
Aferin dostum. Aferin.
Oğlum biri sana
Hayır! Hayır vursana!
Vurdum kanka. Kanka dua et gitmedi onlar kanka.
Oğlum gidiyor da sıkasaydın gerizekalı. Kokofant almayacağım. Look şimdi look. Lan o Mefik zaten bir bok ya oğlum.
Oğlum Nostradamus gitti.
Lan!
Kızın mekanı açılıyor ya.
Kızım mı? O dün dedim madem dedim çıktı. Laka satan aldım, bende çok var. Eski bu ne? Allah ne vuruyorsun zaten? Yürü yürü.
Paraya bak.
Görüyorum.
Alsana.
Nerede? O benim param mı?
Evet.
Nerede? Oy. Nerede?
Malın ya.
Hani?
Şey görmüyor musun? Paraları.
He görüyorum. Bunlar ne?
Görüyor musun?
Ama biz çok zenginiz ha.
Bak.
Biraz bunlardan satarım mı? Odin dedim, odin dedim nerede?
Madin dim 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 dun der oğlum. Madin dim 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 dun.
Ya ben bunu satıyorum ya. Odin dedim,
Oğlum kızın mekanı açılıyor.
Oğlum ben odin dedim, madem dedim satıyorum.
Garam maram alacağım. Garam
Tamam kanka. Oha! Los Reynatos sen kıza çıktı. Ne? Dur dur dur. Dur lütfen, dur lütfen. Kanka. kanka.
Kızın mekanı hala açık.
Evet. Los Reynatos.
Yerim açık. Ne olur beni
Hayır. Los Hayır.
Garam gidiyor. Garam maram.
O Garamara and Mudin Din Ding de oğlum, ne diyorsun?
Garam maram aldım lan.
Oğlum Garamara'nın adam Mudin Ding aldı ha. Ama o adı Garamara değil yani, Mudin Ding Ding de diyebilirsin. Neyse bir şey.
Oğlum Avustralya'yı toz geçiyor.
Ne?
Al kız ama. 150 milyon.
Kızım. Ne güzel kızımsın sen.
Haydi oynayalım.
Tamam.
Haydi. Oğlum.
Ne?
Oğlum birinin yeri açık. 250 milyonluk şey var.
Oğlum o benim lan.
Oğlum senin mi ya? Oğlum yerim açılacak, garam maram var benim yerimde.
Öyle mi?
24 milyon param birikti.
Ya kanka.
Evet.
Durun. Artık bir tarafı çıktı. Hayır, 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 hayır. İki tane. Abicim alabilir miyim onu? Alabilir miyim? Lütfen. Bak lütfen.
Oldum.
Tamam o benim ha. Rabbit için lazım lan.
Oğlum maalesef benim. Benim.
Oğlum ne diyorsun sen?
Benim ki Rabbit için lazım ya.
Oğlum bana da lazım. Lan yürü git, ben ilk buldum. Sen bana... Lan!
Nanket, nanket.
Lan ket.
Nanket.
He lan ketme o.
25 milyon. Los Trolleritos.
Turbo üstüme geçiyor. Al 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 al. Yürü git, yürü git adam. Adam yürü git. Ya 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 ya. Hayır hayır hayır. Kime gidiyor? Lan İmran'a mı gidiyordu?
Oğlum neden yaptın sen bana?
Oğlum ben mi yaptım bunu?
Oğlum çekilin.
Lan!
Kanka. Ne güzel bana gidiyordu. Neden bir şey?
Lan üstüme çık!
Lucky Block.
Hayır!
Aldım 500 milyon.
Abi lavakam çalındı. Lavaka.
Oğlum 500 milyon.
Vur vur. Lan lavakam çalındı.
Oğlum 500 milyonluk bak.
Oğlum sen başlıyorsun. Sana başlayacağım, lavakam çalındı.
Yoldan lavakya geçir ki lazım. Daha bazı.
Oğlum gerek şey olmaz.
Tun sarı geçi alıyorum.
Abi ya lan.
Aldım.
Ya.
Ben rebirth atıyorum. Oğlum ben.
Abi ben rebirth ya susun.
Aa, benden bir şey alsana garam maram. Alsana.
Senin karam maram.
Oğlum alsana.
Dur lan rebirth'imi bitiriyoruz.
Ben o zaman rebirth atıyorum ha.
Hayır atma. Hey. Kanka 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 bak atsam var ya. Bütün her şeyini çalarım ha.
Al karammaramı.
Alıyorum. Nerede bu karamara? Karamara mara maran karamaran. Evet. Karamarandan Mudin Ding Dung'u aldım arkadaşlar. Görüyorsunuz ikisi de elimde.
Kız dostları geçiyor alıyorum. Senin için.
Al al al. Lan bana vurdular. Oğlum bana vurdular.
Tamam ya tamam.
Sakın rebirth attırıp deme. Oğlum. Oğlum benim bir tane brain rotum çalınmış sanırım.
Hadi hadi.
Ne çalındı ki?
Oğlum. Bana 500 milyonluk şey geldi.
Tamam.
Karammarımı alsana benden.
Alacağım alacağım dur.
Hadi hadi al.
Tamam alıyorum alıyorum.
Al, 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 al.
Alıyorum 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 dur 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 dur. Üstüme açılıyorum.
Yoldan Totosaur geçiyor. Senin için alacağım.
Tamam oğlum benim için.
Yok tam tasar değilmiş. Barney
Oğlum ne diyorsun ya? Oğlum Tuda sen niye geçme ya?
Oğlum. Hadi al yere atacağım.
Dur oğlum dur. Kapıyı kapatamadım. Tamam.
Oğlum oyun kasıyor bende.
Dur oğlum. Sende oyun mu kasıyor? He, internet yok ya.
Sende peki. Sende peki. Oo bu ne?
Oğlum bende internet geçiyor. Dur dur dur. La şeyi alıyorum. Karamaranı alıyorum.
Sen alsana.
Nike geliyor oğlum.
Bende her şey dondu.
Evet. Çok güzel. Oğlum kapat kapat.
Oğlum ben kapatmıyor.
Kapa kapa kapını.
Kapatmıyor ki o kendisi. Oğlum yerimi korusana ne olur.
Dur oğlum kapat. Oğlum sen de internet gidiyor ya, yürü git. Ben burada kalıyorum ha. Bilmiyorum sen geliyorsun.
Ha şimdi bağlandım.
Tamam.
Ay bakayım. Ha şimdi bağlandı ya.
Karamaranı aldım değil mi? Hapta kırmızı ha.
Oğlum bende hala oyun kasıyor. Dur dur kanka. Dur ya. Oğlum yeniden bağlan. Ayrıldım ben kanka, geliyorum. Bu internet çok kötüydü bende.
Ya internet var ya.
Yani bildiğin bok gibiydi.
Aynen. La oğlum ben lavak kalmak istiyorum ha.
Lavakka bende.
Oğlum Los Teros geçiyor. Al al lütfen lütfen. Kardeşim bak.
Karamara nerede?
Oğlum Karamaran ben almadım mı gerizekalı?
Hadi gel 500 milyon da al.
Evet Los Trailers aldım. Los Trailers sonunda sonunda. Yüzyıllarca almıyordum.
Kanka 500 milyonu alsana benden.
Dur alacağım dur.
Satıyorum ya ya da.
Tamam mı?
Tamam, satıyor sat.
500 milyon ha.
Hangi 500 milyon?
Bu secret.
Ne o? He, o şey.
Sattım ve Rabbit attım.
500 milyon lan bunu bence sakayak ya. Çok güzel.
Rabbit sattım ben. Lavakya geldi yoldan.
Kanka.
Karambarımı götürüyorum.
Niye?
Benim ya bu.
He, sen niye aldın ki? Ben hala parasını biriktirmedim. Ha tamam, alıyorsan al ya.
Mateo geliyor.
Mateo mu?
Evet. Ağaçlar.
Gelmiş oğlum zaten. Ben almayacağım ya. Mateo çok boş. Zaten brainrot kartı. Artık bir secret almak istiyorum ha. Ben secret alacağım ha.
Adam Mateo'nu aldı.
Artık ben secret alacağım. Lavakka geçti. Tamam, güzel.
Turbo şimdi alıyorum ben.
Dur dur. Ben lavakka alacağım. Turbo 3000 de alabiliriz. Çünkü son vakti. Son vakti ne ya, neyse. Boş verin. Lan bu adamdan ben çalacağım ha.
Aldım ben.
Ya bana lavakka verirsiniz. İyi olmaz mı? Ha, lavakka alamıyor.
Bak.
Dur.
Gitsene buradan, bu benim mekanım oğlum. Yürü bak.
Oh be, lavakka aldık.
Bana valla bu.
Lavakka satına sat. Abi. Lavakka satına saturnit aldık ha. Ay. Durun. Kanka bu. Allah Treletiyoruz oldu.
Lavakka geldi, lavakka.
Lavakka mı? Ama lavakka niye kaynıyor? Artık lavakka satına saturnita demiyoruz ha. Lavakka o kadar geliyor. Aa, burada mağaza var. Bir eşya bak ya. Şaplak var. Tuzak var. Bak bundan alıyorum.
Bana benim.
Bir tane de tuzak alıyorum. Bir tane de şaplak alıyorum. Tamam, bunlardan aldım ben arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Oğlum yoldan Tuntusar geç al.
Aa, o otoba almadım ya.
Oğlum Tuntusar'ı al.
Lan! Alsana kendin. Ben belki benim işim var. <gasps> Lütfen evde diyoruz. Al. Al, alamadım. Neyse ya, boş verin, zaten bende var. Değil mi?
Senin elin neden öyle kaldı?
Neydi?
Lavakka aldım ben.
Lavakka mı? Tamam. Aa, burada şey yok mu ya? Adı neydi onun? Birleşim vardı ya. Lira birleşim. Onun adı neydi abi? Gelestri neydi lan oğlum?
Gelip acelesi ama.
Oğlum Gerifa Gelestra değil. Oğlum birleşim var ya.
Karam maram mı?
Oğlum ben birleşim diyorum, sen kara maram mı diyorsun ya?
Anlamıyorum lan.
Bak Tuntusa, Tetusa, Lili, Bonikamo birleşiyordu Trippi Troppe. Ona o adı neydi?
Ha, La Grata Combinations. Evet, La Grata Combinations hiç çıkmıyor. Tutusor var. Al al al.
Oğlum bende var ki.
Rabbit.
Tamam, satıyorum ben kendimi.
Lan satma, dur, belki adam olacak.
Oğlum alsana çabuk.
Lan! Alamadım. Ne sattın ki?
Aldım.
Ha tamam, of be. Daha onlar benim Rabbit'in lazım. Rabbit'in.
Sattım.
Ne sattın lan?
Bir tane, iki tane var.
He he, tamam.
Al bunu. Kanka alsana.
Dur alacağım, bir su açıldı.
Abi lavaka gitti. Lavaka.
Satürn. Tamam, ben tutu saat çaldım abicim, bay bay.
Hayır, getir lan bunu. Şaka şaka.
Arkadaşlar, çok şaka yapın ha.
Kavala bir toz var.
Kimse bana vurmasın. Vuran ölü olsun. Ya bu adam benden ne istiyor? Sen bir gevşeksin. Sen bir şerefsizsin. Sen bir götsün. Yürü git. Yürü git.
Estağfurullah.
Ağzına sıçacağım bu adamın. Çok küfür ediyorum ha. Artık küfür ediyorum. Durun. Hiç videolarda küfür etmem ha.
Abi 100 tane lavakam var benim.
Bazen Dur o adamla. Dur ben taktik buldum arkadaşlar, bakın. O adam bana vuruyor mu madem? Ben de böyle giderim. Şöyle böyle böyle şöyle şöyle neyse. Durun. Üstüm açıldı, Allah belanı versin. Allah belanı versin. Allah belanı versin. İskelet. Lan Allah belanı versin. Aldılar benim şeyimi.
Neyini?
Grabby Medusa'mı. Allah belanızı versin. Lan gitti lan. La o Grabby Medusa kim çaldı?
Lavaka geldi yoldan. Oğlum benim mekanıma basıyorlar.
Oğlum yolda lavakka mı geldi? Tamam alıyoruz. Oğlum alsana.
200 milyon var.
Lan nerede bu lavak? Lavakka.
Oğlum bak
La ben lavakka aldım mı? Almamışım ama. Neyse bir şey olmadı. Ha, bu lavakka kaynıyor ya burası. Bir tane şey satmıyor. O sadece satmıyor. Trippi troppi çıkmalı ha.
Kardeşim.
Lan Los Raiders çıkıyor. Lan aldı adam ya. Dur al, oğlum al al al. Dur. Buradan almak oluyor da nasıl alacağım ki? Buradan da almak olmuyor. Yürü git lan. Ya neyse kalsın onda.
Avustralya
Aha Los Trailers duruyor.
Din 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 dun din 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 dun var. Aa bak bu benim kanka bak. Kanka bak bu benim kanka.
Kanka o dedim madem diyor.
Bu benim. Kanka Benim.
Bu ne? Bu ne? Bu şey mi?
Kanka bu benim ya.
Lan durun ya. Bu Lagalanta Compilations değil mi? Hani Lagalanta Compilations. Lagalanta Compilations. Lagalanta Compilations çıkmıyor ha hiç.
Oğlum ben eşyalarımı alıyorum.
Lagalanta Compilations.
Demir çapalak aldım oğlum.
Oğlum Trippi Troppi lazım ya bize.
Los Tralaleritos.
Ne? Durun durun durun. Allah rızası için bana şey verin. Allah rızası için Trippi Troppi. Allah rızası için Trippi Troppi. Neyse. Allah rızası için Trippi Troppi. Allah rızası için Trippi Troppi. Trippi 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 Troppi Troppi neyse.
Oğlum hiç kim almamış.
Trippi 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 Troppi Troppi Troppi. Neyse. Çok güzel şarkı okudum. Lan yürüyün. Buna şapla. <laughs> La bunlardan da almak lazım. Ya Nubini Pizzanini ne ya? Frigo Kamile var ya oy. O da ben.
Bır bır patapim yes.
Ben Frigo Camelo seviyorum bu arada. En sevdiğim.
Patapim sonunda.
En sevdiğim bak bu trene var ya. Bu trene var ya.
Oğlum bır bır patapim aldım sonunda. Ne biçim lazım bana. Bır bır patapim.
Durun arkadaşlar.
Oğlum garam maram fena para biriktiriyor ha.
Ona mı?
Blok falan geldi de. Oğlum bana 500 milyonluk secret.
Los Tragedios. Abi Secret Lucky Block geçiyordu. Aldı adam ya.
Alamadım ya. Alamadım. Öf ya öf. Alamıyorum ki.
Niye?
Bilmiyorum, adam yerini kapattı.
Tamam.
Öf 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 öf.
Abi. Yoldan lavakka geçiyor. Ben almayacağım. Çok lavakkam var ya. Ben almak istemiyorum.
Oğlum benim çok lavakam oldu ama alacağım.
Ne alıyorum ki?
Kardeşim akıllı ol lan.
Ben hiç almayacağım ha. Los Tralalitos. Çıksa alırız yani. Ben en sevdiğim var ya Los Tralalitos ha. Almak istiyorum. Ya almışım zaten de bir tane deseni de alsam.
Lavakka alıyor.
Kırmızı hali de yani.
Bu benim lavakam. Oğlum don
Kırmızı bu kırmızı ayda mı çıkmış lan? Bunun neydi lan?
Don
Şimdiki love gelmişti ama oynayamıyoruz işte. Oha! Brainrot God Lucky Block geçiyor. Geçiyor, geçiyor, geçiyor. Dur alayım ya. Çok heyecanlıyım. Al.
Aldım.
Aldın mı?
Alıyor, adam alıyor. Adam alıyor. Adam aldı ya.
Oğlum bu ne kan buna bu olsa bana verir misin ya? Tamam sen.
Tamam.
Çok fakir kaldım oğlum. 39 369 milyon param oldu kanka. Kanka. Kayıp Medusi.
Evet ben yere şapıldım ha.
Kanka Medusi. Kayıp Medusi.
Tamam.
Yerim açık.
Kanka ver.
Kayıp Medusi gitti kanka. Aldım aldım aldım. Kanka git. Oğlum. Senin ben. Ne oluyor ya valla. Brr brr bana benim yeter be. Kanka neden Graf Medusi'ni almadın ya? La Vacca Saturno Saturnita. Bak kanka bak benim yerime gelme. Meydan
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle alıyoruz. Ya bize trip bir trop bir lazım ha.
Oğlum az önce yoldan Graf Medusi geçti.
Biliyorum gördüm.
Almadın sen. Oğlum bu ne combo?
Oğlum yine La Vacca Saturno Saturnita geçiyor. Oğlum burada şey geçmez mi? La Granito Compilations.
Geçmez kanka, geçmez.
Bu ne lan? Kanka siz inek komboyu inek neyse.
Kanka burada indeksi Los Rolleritos.
Bu arada bende oğlum bende inek sürüsü var biliyor musun? Evet ben benim üsüm var ya. Arkadaşlar benim üsüm ahıra benzedi. Ahır oldu. Gördüğünüz gibi nasıl ahır oldu? Gördüğünüz gibi burada 1000 tane inek var. İnek kardeş var. La Vacca Saturno Saturnita tabi sonuçta inek. Yani ahır oldu yani burası. Affedersiniz. Bakın bir tane de yol da ahır olmuş abicim.
Abi bu ne combo sonunda? Bu benim. Bu benim.
Bonnie Campbell mı?
Evet.
Oyunda Bonnie Campbell he vardı ya.
Tövbe.
O Bonnie Campbell'ı ne ya?
Oğlum benden garambarımı alır mısın?
Kanka Bonnie Campbell'ı ne?
Kanka benden garambarımı alır mısın? Rebirth atıyorum.
Oğlum niye alıyorum ki?
Alsana kanka, rebirth atıyorum.
Tamam dur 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 alacağım alacağım.
Tamam, rebirth atıyorum.
Ya atma. Oğlum Garaman'dan gidecek he.
Çabuk ol, çabuk ol.
Dur oğlum üstüm açılıyor.
Ben seni koruyacağım, korkma korkma.
Dur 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 oğlum ne koruması. Ha tamam kapattım geldim.
Dur ben hızlı geliyorum. Neredesin? Ben şeyin şeyini alayım.
Buradayım buradayım.
Nerede nerede nerede?
Adamlarım burada.
Karamanı nerede? Heh, burada.
Tuzak'a batma.
Oğlum bu oğlum trapı niye koydun?
Beni çalmasın diye.
He, gerizekalı çok güzel bir gerizekalı.
Lucky Block. Mıstık tamam.
Ya ben bilmiyorum artık ha. Neyse gidiyorum.
Hadi al. Bu adam vuracak gibi ha. Dur ben buna vurayım.
Ya bu adam bize vurabilir ha.
Çabuk zıpla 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 git zıpla git zıpla.
Zıpla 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 zıpla.
500 milyonluk al al kanka 500 milyonluk al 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 al.
Ne oldu?
Al. 500 milyonluk Secret Lucky Block.
Ne? Hayır hayır hey hey dostum dostum dostum. Aa!
Oğlum. Ben rebirth attım. Şimpanzini bananini la vacca saturno saturnita. Karamlarımı verir misin?
Lava kasasın.
Alıyorum ha. Paranı al. Parasını çek. Bye bye. Oğlum bak böyle böyle de gidiyor biliyorsun ha.
Oğlum
Bak bunu elde tutarak bak bana bak bak bak. Bunu elde tutarak gidebiliyorsun hızlı.
ben parasını çektim bu arada.
Tamam. Oğlum mal mal. O gitmedi ki. Lan. Lan şaka mı bu?
Ya dur.
Kendi yerime geldim.
Lagarta Compilations. Ay ulan Lagarta Compilations değilmiş ya.
Neymiş?
Lagarta Compilations sanmışım.
Ne gelmiş ya?
Şey gelmiş ya, o farenin adı neydi? Temçiniz değil ha, böyle şey bilmiyorum ya adını.
Talpat Fero mu? Şimpanzini bananini ye.
Ya şempanzini bana niye ya? Sen niye fakirleri al?
Rebirth, rebirth, rebirth. Oğlum rebirth.
He, rabbit mi? O sen rabbit attın mı?
Evet attım. Üçüncü rebirth'imi atacağım. Şimpanzini aldım.
Oğlum bende hala karamaram duruyor ha. Satayım mı?
Alacağım da alacağım da dur satma mal mısın lan sen?
Satmayacağım zaten.
Oğlum benim oyunum bug'a girdi. Ben ondan çıkıp geliyorum tamam mı? Çık geri yapayım.
Bak kaya bak lan. Ama alamıyorum ki. Neyse. Lan içeride adam.
100 milyon. Neyse çık neyse. O kadar noob olma.
Lan bu videoya da var ya ben rabbit attırmıyorum ha.
Oğlum bu videoda neden rebirth atmıyorsun? Ben üçüncü rebirth atacağım.
Oğlum ya bir şey çıksa. Oğlum sen niye yine de katıldın? Dostum hayır dost. Dost dost. Ay hayır alamıyorum. Çabuk çabuk. Bir şey çabuk bir şey.
Aldım. Aldım.
Neyi?
Los Ralutos'u.
Abi bunu alsana, bu Garamaran'ın. Garamaran'ını al.
Alacağım alacağım. Oh iki çark döndürme hakkım var. Döndürüyorum.
Çark mı?
Evet sen de döndür.
Bakayım bende var mı ya?
10K para.
Ben yapabilirim. 3 döndürme hakkı.
Kim var? 3 mü? Oo iyi.
O ne? Ne çıktı?
10K para geldi. Bir tane de çark var.
Ha, tamam bir tane de. Tamam,
Bir tane de var çark.
bu ne? Bu son şansım. Bakayım.
50K para.
Evet, hiçbir şey çıkmadı. Güzel. Yürüyün gidin. Dost tuvalete de 30 geç ha.
Oğlum alacağım. Alacağım da alamıyorum. Aldım.
Ama burada cappuccino espressino var mı?
Sonunda. Var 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 var.
Ama açamıyoruz ya.
Oğlum adamın yeri açılıyor.
Sıradan hiçbir şey açmamışım. Ama secret.
Oğlum.
Secret.
Oğlum adamın yeri açılıyor.
Yani secret de diyebilecek bir şey.
Çabuk gel buraya. Çabuk. Oğlum.
Lan sonuçta lan! Kilitledim.
Mal mısın lan?
Oğlum sen Galaman'ını alsana ya. Bütün gün bekleyeceğiz mi seni?
Oğlum sen de biraz kas kalsın. Para kas ya.
Ya o zaman ben bir tanesini satacağım senin yüzünden. Bak arabaya satayım mı? Oğlum ben neyi satayım ya?
20 tane. Bilmiyorum.
Çok satamam. Bu Rabbit şu an çok önemli arkadaşlar. Ya.
Benim altın şaplam var. Bakayım nasıl vuruyor. Kal yerinde. Bakayım nasıl vuruyor. Tamam tamam.
Neyse.
Lagranta da hiç gelmiyor ha.
Aynen ya. Lagranta Compilations niye gelmiyor? Niye adını Lagranta Compilations koymuşlar abi?
Oğlum ne oldu ya böyle? Siyah bir ekran.
Creepy Peva.
500 milyonluk secret var.
Kravat'a.
Lucky Block.
Evet mi?
Aldım. Aldım.
Alma!
Krabı var hem de.
Lan kime vereceğim ona?
Tamam ya sana veririm ben.
Tamam. Ya bu karamaraları götürdün mü?
Aldım aldım aldım.
Ha tamam. Bak be.
20K para.
Dans vakti dostlar. Hadi. Yuhuu!
Oğlum
Dur ya açıldı mı? Tamam hadi dostlar. Dın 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 dın.
Lucky Block.
Lan ne?
Gitti be.
Of ya. Aa gördüm lan orada. Neyse. Dın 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 dın.
Lucky Block.
Ne oluyor abicim orada? Orada bak mı oluyor yoksa benim mi kulaklarım sar?
Oğlum aldım. Süper Lucky Block aldım.
Sar oldu benim kulaklarım.
Açtım bir tanesini galiba. Ben şimdi açıyorum.
Hmm.
1-0. Açtım.
Oğlum bana verecektin hani.
Açtım ya. Sana veririm.
Ya. Evet neyse.
Hadi kardeş. Neyse abi, müzik bitti yani. Bu kadar yeter arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Şey çıksın ya. Gelmiyor mu? Tamam, gelmiyorsa gelmesin. Bana ne?
Ne?
Öf, bu trippi troppi. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelelim. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Bay bay de.
Bye bye.